Biliyorsunuz, toplumlar, halklar kendilerine bir tarih yaratmakta inanılmaz yaratıcıdırlar. Kimi dağları eritir, kimi suyun üzerinde yürür, kimi denizleri ortasından ikiye böler. Çeşit çeşit tarihler, çeşit çeşit mucizeler. Tabi bizim Zazalar gibi küçük halklar, küçük etnik gruplar, özellikle de etnik kimliklerinin daha yeni yeni farkına varan halklar haliyle kendilerini çok büyük bir baskı altında hissediyorlar. Herkesin tarihi var. Ahmet'in, Mehmet'in anlı şanlı tarihi var. Bizim elimizde, avucumuzda bir şey yok. Bizim tarihimiz nerede? Ne olmuş olabilir acaba? Bunlar bizim tarihimizi çaldılar. Yo yo, kesin. Bunlar bizim binlerce yıllık tarihimizi çalıp kendilerine mal ettiler. Öyleyse kardeşlerim, gün 25 bin yıllık kadim Zaza tarihini yeniden tarihin sahnesine çıkarma günüdür. Haydi herkes kütüphanelere, ileri! Bakıyorum da bu 25 bin yıllık <laughs> tarih meselesi son yıllarda Zazaların arasında ekmek peynir gibi satıyor. Ben de bu tür iddialarda bulunan arkadaşlara rastladıkça onlara diyorum ki, arkadaşlar, 25 bin yuvarlak bir rakam. Biraz ürkütücü duruyor. Şunu bir 50 yıl indirelim. 24.950 yıl diyelim. Biraz cazibesi olsun. Vatandaşa biraz gel gel yapalım. Vatandaş gelip bir baksın. Var mı burada bir tarih kırıntısı, <laughs> tarihe benzer bir şey? Bu şekilde vatandaşın aklını çelmeye çalışalım. Yani <laughs> tarihi, etnik tarihi 25 bin yıl önceden başlatanlara başka <laughs> ne denilebilir? Başka ne diyeyim? Siz olsanız siz ne derdiniz?